Arkadaşlar, herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimize kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Pandas kütüphanesi üzerinden oluşturmuş olduğumuz data frame'lerde pivot table yapısı nedir? Bunu birlikte incelemeye çalışacağız. Eğer sürekli Excel kullanan birisiyseniz muhtemelen en azından pivot table ile ilgili bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Tabii Excel eğitimlerimde pivot table konusuna da çok sıkı bir şekilde değindik. Oradan da yine takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen aynı mantık çerçevesinde işleyen Excel üzerinde bir pivot table ile neler yapılabiliyorsa Pandas kütüphanesi üzerinden oluşturmuş olduğumuz bir data frame ile de yine aynı işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki, en başta oluşturmuş olduğumuz bu hastane veri tabanı, tek sayfalık hastane veri tabanı üzerinden işlem yapmaya çalışacağız. Örnek vermeye çalışacağız arkadaşlar. Peki, geldim. Hemen bir Pandas kütüphanesini import edelim. Daha sonra veri diye o Excel dosyasını bir okuyalım. Geldim buradan bir data frame yapısı pd.read Excel. Hemen şuradaki dosyanın yolunu alalım. Şöyle kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bu arada eğer çalıştığınız Python dosyası hangi dizindeyse o dizinde, eğer Excel dosyasında o dizini atarsanız bu şekilde teker teker yazmanıza da gerek olmaz arkadaşlar. Ben sadece alışkanlıktan dolayı bu şekilde yazıyorum sürekli. Hastane.xlsx yapısını kullanalım. Şimdi bir okuyalım. Herhangi bir sorun var mı? Dosyamızı bir problem var mı? Bakalım. Datasetimizi olduğu gibi getirecek mi arkadaşlar? Çalıştırsın datasetini. Tamam. 5000 tane satır, 10 tane sütundan oluşan Excel dosyamızı getirmiş oldu. Peki. Şimdi pivot table yapısı Excel üzerinden de bildiğiniz gibi bir tablo üzerinde özet bir tablo çıkartmak için kullanılan bir yapı arkadaşlar. Öncelikle Excel üzerinde hem hatırlatma amaçlı olsun hem de paralel gidelim ki işlemlerin nasıl yapıldığını görün diye. Buradan ekle kısmına geldikten sonra buradaki pivot table kısmına basıyorsunuz. Tablo aralığını kendisi otomatik olarak alıyor. Pivot table'ın nereye oluşturulmasıyla ilgili bilgiyi de siz burada veriyorsunuz. Bir yeni çalışma sayfasında yapsın. Burayı çalıştırdığınız zaman buraya artık yeni bir sayfa, bir pivot table alanı açılıyor arkadaşlar. Peki.
Pivot table alanında örneğin ben yaşı buradaki değerler kısmına aldım. Geldim bir de cinsiyet aldım. Cinsiyeti de satırlar kısmına aldım. Şimdi ne yaptı? Cinsiyet bazlı yaşla ilgili bir hesaplama yaptı. Değerler kısmına yaşı attım. Satırlar kısmına cinsiyeti attım. Yaptığı hesaplama ne? Buradaki toplam yaşı yaptı. Buradaki toplam yaş üzerindeki işlemleri değiştirebilirsiniz. Kaç tane ortalama, maksimum, minimum, çarpım, standart sapma, varyans gibi bilgileri gönderebilirsiniz. Peki. Şimdi öncelikle bir de şuraya NumPy'ı atayalım. Şöyle NP olarak onu da kullanacağız. Data frame üzerinde aynı şekilde bir pivot table oluşturmaya çalışalım arkadaşlar. Buna da veri 2 diye bir değişkene atıyorum. Veri 2 değişkeni veri üzerinden bir işlem yapacağı için veri nokta diyorum. Buna karşılık bir pivot table alanı açıyorum arkadaşlar. Pivot table'ın içerisinde bazı parametreler var. İşte değer parametresi veya fonksiyon parametresi. Şimdi biz Excel'de ne yaptık? Öncelikle değerler kısmına yaş olarak atama yaptık. Doğru mu? O yüzden geldim. Ben buraya bir tane values yapısını yerleştiriyorum. Bu ne olacak arkadaşlar? Yaş isimli benim buradaki yaş isimli sütun ismim olacak. Daha sonra satır kısmına da ben cinsiyeti atadım. Geldim buraya ikinci parametre olan columns parametresinin içerisine cinsiyet yapısını atadım. Yani aslında burada yaptığımızda tamamen aynı. Burada sürükle bırak yaptık. Burada sadece kod içerisine yazıyoruz. Değerler kısmına yaşı, yani values kısmına yaşı, satırlar kısmına ise cinsiyeti atadık. Sonuçta böyle bir tablo çıkarttı bize. Ancak nasıl bir tablo çıkarttı? Toplayarak çıkarttı. Bunun için üçüncü bir parametre vermem gerekiyor ki bu da arkadaşlar agg function dediğimiz yapı. Bunun içerisine ben eğer topla fonksiyonunu gönderirsem burada yaptığımın aynısını bana çıkartacaktır. Ne yaptık? Tekrardan bakalım. Değerlere yaşı atadık. Burada değerler kısmına yaş sütununu atadık. Satır kısmına cinsiyeti atadık. Columns kısmına cinsiyet yapısını yazdık. Yapacağı işlem ne? Yaşları toplayacağı için buradaki toplam yaş, buradaki değere ise agg function'dan sum ifadesini yerleştirdik. Geldim buraya artık veri 2 yazdırırsam buradaki sonuçla aynısı bana çıkacaktır arkadaşlar. Çalıştıralım, hep birlikte bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Gelsin çalıştırsın, pivot table hesabını yapsın. Bakın ne oldu? Cinsiyet erkek, kadın, yaş 106.913, 120.273. 106.913, 120.273. Yani aslında buradaki noktada da bir pivot table yapısı oluşturmuş oldu. Örneğin buradaki toplam yaş değil de mesela say fonksiyonunu çağırıyorum Excel'den. Kaç tane olduğu ile ilgili bilgiyi alabilmek için.
Burada da toplam yerine mesela len fonksiyonunu gönderirsem ve bunu yazdırırsam arkadaşlar, bakın nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Hep birlikte izleyelim. Çalıştırsın print ile veri 2'yi bir daha yazdırsın. 2361 erkek, 2639 kadın. 2361 erkek, 2639 kadın. Şimdi sayma işlemini de yaptık. Başka mesela ne yapabiliriz? Örneğin ortalamaları almak istiyorum. Geldim buradaki yapıya ortalamaları gönderdim. Ortalama yaş 45.28 ile başlayan erkek, 45.57 ile başlayan kadın. Geldim buraya artık len ifadesi yerine benim mean ifadesini göndermem gerekiyor. Nereden? NP üzerinden kullanacağız. Bu fonksiyonu yani NumPy kütüphanesi üzerinden kullanacağız. Çalıştıralım. Fonksiyonumuza ortalamayı gönderdik bu sefer. Gelsin cinsiyet bazlı yaşların ortalamasını bana yazdırsın. 45.28 29 31 erkek, 45.28 29 31 erkek, 45.575 218 değeri ise bana kadının yaş ortalamalarını bir özet tablo olarak, yani bir pivot table olarak getirmiş oldu arkadaşlar. Peki işi biraz daha büyütelim. Geldim buraya. Ben satırlar kısmına örneğin bir de kan grubunu gönderdim. Şimdi kan grubunu gönderdikten sonra ne yaptı arkadaşlar? Buraya erkeklerin kan gruplarına göre değerlerini getirdi. Aynı işlemi orada yapalım. Yani columns'a cinsiyet değil de bir liste gönderelim ve liste içerisine bir tane de kan şeklindeki sütun ismimizi gönderelim. Şimdi şurayı tekrar kapatalım. İşlemimiz ne? Yine ortalama yaş üzerinden devam ediyor. Yani fonksiyonun mean, herhangi bir problem yok. Çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte izleyelim tekrardan. Yani Excel tarafında pivot table'da neler yapıyorsak burada da aynı işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım 0 RH pozitif için erkeklerden başlıyor. Bakın şurası şuradaki alana kadar erkek. Burası 0 RH pozitif. Ortalama için erkek yaş 45.69'muş. Nerede? Burası bakın 0 RH pozitif 45.69. Geldim örneğin ARH negatif 44.823. Erkek için ARH negatif 44.823. Kadın için bakalım. Kadın için ABRH pozitif. Hemen bulalım burada. Kadın için ABRH pozitif 45.387. 45.387. Yani artık doğru olarak ölçtüğünü teyit etmiş olduk. Yani değer üzerinden bir satırlara <clears throat> Burada sürükle bırak yöntemiyle yaptığımız ikinci satırı, üçüncü satırı fark etmez. İstediğiniz kadar satır atabilirsiniz. Buradaki ifadeyi burada tamamen bir pivot table yapısında gönderebiliyor. Peki örneğin bir tane de sütun yapısına atalım. Geldim buraya da il kısmını atadım arkadaşlar. Bakın nasıl bir tablo ortaya çıktı. İl bazlı cinsiyetlere göre kan gruplarının ortalama yaşlarını buraya bana döktü. Peki bunu burada nasıl yapacağım? Şimdi columns ifadesinden ben buraya iki tane cinsiyet ve kanı gönderdim. Kan grubu ile ilgili bilgiyi gönderdim. Buraya sütünü gönderdim il. Buraya sütünü nasıl göndereceğim peki arkadaşlar? Bunun içinse index parametresinden faydalanacağız. Index parametresinin içerisine ben il değerini gönderirsem burada yapmış olduğum işlemin aynısını burada bana çıkartacaktır. Peki çalıştıralım. Hep birlikte kontrol edelim arkadaşlar. Nasıl bir tablo ortaya çıkartacak bakalım. Hatta şöyle de biraz büyütelim. Çalıştırsın. <clears throat> Şimdi geldi. Ne yaptı? Öncelikle erkek ve kadın olarak buraya iki tane ayırdı. Nerede değerler? Bakın erkek ve kadın olarak ayırdı. Altında yukarı tarafa bakın kan gruplarını girdi. Burada da buraya değer olarak girdi. Yani tablo görünümü anlamında. Ve daha sonra yan taraflara da illeri atadı arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Şimdi örneğin bakalım. Burada da hem işaretleyelim, orada da kontrolümüzü yapalım. Örneğin Adana ili için arkadaşlar gel şöyle bakalım. Nerede? Adana ili. 0 RH negatif için 30.5'miş. Şurayı boyayalım. Adana'da erkeklerin yani 0 RH negatif kan grubuna ait olan erkeklerin yaş ortalaması 30.5'miş. Bakalım Adana'yı bulduk. Erkekteyiz. 0 RH negatif 30.5. Okey, burayı yakaladık. Örneğin kadın için Adana'da geldik. Burada neler gözüküyor ona da bakalım da. Mesela AB RH negatif, ona bakalım. Ya da pozitif 29.16. AB RH pozitif kadın için Adana'da 29.16. Başka bir değer daha bakalım. Mesela nereye için bakalım? Burada neler gözüküyor? Mesela Aksaray için bakalım. Geldim Aksaray için AB RH negatif erkek 36.333. Aksaray için erkek AB RH nerede? AB RH pozitif şey göstermemiş. Arada kaldığı için. Neyse şeye bakalım. Pozitife bakalım. 40.75. Bakalım doğru mu? Aksaray için Neredeyiz biz? Benim mi kafam karıştı? Erkek için Aksaray. ARH pozitif. ARH pozitif Aksaray 40.75. Ha, şimdi doğru. Okey. ABRH negatif. O listenin burada nokta uzun olduğu için, arada kaldığı için onu gösteremiyoruz. Mesela 46'ymış. ABRH pozitif erkek için. Bakalım, erkek için ABRH pozitifse 46 değerine sahipmiş. Yani bu noktada, yani Excel üzerinden yapmış olduğunuz işlemleri çok basit bir şekilde yine data frame üzerinden, Pandas kütüphanesinin bize sunmuş olduğu data frame üzerinden bir pivot table oluşturarak rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Önemli olan zaten Excel'de de bir değer ataması yapıyorsunuz. O değeri burada values olarak atadınız. Satırlar kısmına bir ya da birden fazla değeri gönderebiliyorsunuz. Yine burada da aynı şekilde liste içerisine alıp gönderebiliyorsunuz. Sütuna bir işlem koymak isterseniz yine oraya indeks yapısından indeks parametresiyle gönderiyorsunuz. Üzerinde yapmış olduğunuz matematiksel işlemin ne olduğu ile ilgili bilgi ise buraya eqfunc dediğimiz parametre ile gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani tamamen Excel üzerinden oluşturmuş olduğunuz bir pivot table'ı Python üzerinden Pandas kütüphanesini kullanarak bu şekilde oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Pivot table'da bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.